Bir çizgi çektim her şeye, seninle olan maziye. Oturdum da methettim geçirdiğimiz her güne, kusursuzca sevdim seni. Söyle günahım neydi ki, ağlamayacağım demek şimdilik yeterli miydi? Adını her andığımda, adın anılır anında, adının her harfi bende özdeşleşmişti aslında. Bütünleşmiştik seninle, kenetlenmiştik adeta beraberce yürürken. Vurulduk biz aşk yolunda, yalnızlığın marka oldu sol kolumda apoleti.
Neyse
boş ver üzülme kardeşim Apo dedi, Allah'ın takdiriymiş. Bu aşk artık öldü dedi, ben de kabul görürüm kardeşlerden taziyeyi.
Ağlamayacağım, ağlamayacağım, İstedim bu bunu yapmayacağım. Belki zor gelecek ama karşına geçip de hüngür hüngür bir daha hiç ağlamayacağım.
Aynalarda arar oldum ben artık o hayalini. Hani ben de sen yansırdın, göremiyorum de seni. Gözlerime daldığında görürdüm bin türlü rüya. Yokluğunda oldu ciğerlerimde Jamaika. Gözümün pırıltısından tanecikler de damladı. Sen de kullandın tabi Demirkan'ın saflığını. Kesildim artık az katı, dayanacak güç kalmadı. Çekip gitsem şu dünyadan her şey anlam kazanır mı? Bursa sen bana borçlusun, onu benden neden aldın? Beni benden alaydın da onu benden almayaydım. Üşüyordur o bensiz, belki de şu an çaresiz. Bunlar benim kuruntumda, neden kaldım ben kimsesiz? Bu aralar saklımdasın, seninki de yanında mı? Aklında olmadığın şimdi seni yadırgadı. Sen şu an duygu selisin, yüreğimde duygusalsın. Duygular kerhanesinde sen en büyük piyasasın. Duydum ki varmış biri, uğruna olmuşum bir. Kardeşim dediklerin şimdi olmuş fedaisi. Bulmuşsunuz arayı, kurmuşsunuz resmiyeti. Oysa bana yeterdi bir resmi bir de niyeti.
Ağlamayacağım, ağlamayacağım. İstedim bu bunu yapmayacağım. Belki zor gelecek ama karşına geçip de hüngür hüngür bir daha hiç Ağlamayacağım. Ağlamayacağım, ağlamayacağım. İstedim bu bunu yapmayacağım. Belki zor gelecek ama karşına geçip de hüngür hüngür bir daha hiç ağlamayacağım. Hiç kimse için bir daha ağlamayacağım.